Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da sevdiğimiz şarkıları dinliyoruz ama indiremiyoruz sorunsalı var. Bunu çözüm bulacağız buna. Şimdi bilen arkadaşlar bilir ama bilmeyen arkadaşlarımız da var. Önce YouTube'a giriyorsunuz. İstediğiniz bir şarkıyı açıyorsunuz. Mesela ben burada Ceza'yı açtım. Ondan sonra yeni bir sekme açıp YouTube dönüştürücü yazıyoruz. Gördüğünüz üzere. YouTube dönüştürücü. YouTube'daki M P dört konumundaki dosyaları bu uygulama sayesinde M P üçe M P üç konumuna getiriyoruz. Şimdi buradaki şarkının linkini, adresini kopyalıyoruz arkadaşlar. Şuraya sağ tıklayıp yapıştıra tıklıyoruz. Sonra videoyu dönüştüre basıyoruz. Gördüğünüz gibi M P üçe çevrildi. Bundan sonra download kısmı, yani indirme kısmına basıyoruz ve şarkı indirilmeye başlandı. Bu sayede YouTube'da dinlediğimiz şarkıları sizin için açayım arkadaşlar, duyun. Bu sayede indirdiğimiz şarkıları çok kolay M P üç yapabiliyoruz. Yöntemi de buydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Üstüme iyilik, sağlık, adoflar, ceza, rap yapar çok kötü.